Sefirin Kızı'nda 38. bölümde neler olacak detaylı analiz. Nare bizim aklımızda, güçlü, kızını her şeyden çok seven bir anne, sevdiği adamın kalbine aydınlıkları getiren bir pamuk ve sevdiklerini üzmektense kendisini yok etmeyi yeğleyecek bir alaca kuş olarak kalacak. Belki bir sevgili olarak aşkına, o hayalini kurduğu mutluluğu veremedi ama kızına bir yuva, kendi gibi köksüz büyümemesi için bir memleket verdi. Kızına memleket sunmak için geldiği topraklarda, onun için kalıp, bir yuva kurup, öyle de yaşamak istedi ama olamadı ne yazık ki. Her bir yanından birisi tuttu, hepsi etinden bir parça kopardı ve geride artık devam etmeye gücü kalmayan bir kadın bıraktılar. Yine de kızı için kendini öldürmekten vazgeçen, direnen Nare'nin bu şekilde gitmesi bizi çok da ikna etmedi, ne yalan söyleyeyim. Bu kimseye haber vermeden çekip gitme, hele de kızını öylece bırakarak ortadan kaybolma pek narelik değil. Daha önce intihar ettiği ve gittiği için bir şekilde inanmam beklenebilir ama yok ya. Bir sene önce Melek için kendini öldürmekten vazgeçmişti. Kimse onu vazgeçirmedi yani. Tüm gitmeleri de Melek'leydi. Onsuz asla gitmeye yanaşmadı. Sancar için video verildikten sonra, boşanma evraklarına kadar düşünen kadın, bunu da düşünürdü. Hele hele rahatlıkla, kaşarlı ekmek yiyerek ben sevmeyi bilmiyormuşum, diye gitmesi, kusura bakmayın benim bu kadar bölüm yorumladığım karakterin yapacağı bir şey hiç değildi. Oyuncunun sağlık sorunları karakterin gidişatını etkilemiş olabilir ama bence bu destan yalanmış her şey denecek bir sonu da hak etmemişti.